NK Nefes modeli 3.60 boyunda, 2 metre enindeki bu karavanda Alko kaplin, pilot teker, Alko destek ayakları kullanılıyor. Dış elektrik girişi, ön bombeli camı, ön bagaj kutusu, camları, dış aydınlatması 12 volt, güneş paneli isteğe bağlı alınabiliyor. Pardon, standart. Kapısı isteğe bağlı olarak iç kaplamalı, çöp kutulu alınabilir. Girince bizi iki geniş 70 santim eninde 1.90 boyunda iki adet ranza karşılıyor. Her ikisinin de camları sineklikli ve güneşlikli. Her ikisinde de USB ve 220 volt bulunuyor. Duş kabini 3 parça kapaktan oluşuyor. Böylelikle rahat giriş sağlanıyor. İçeride su tesisatı var. Mutfakta üstte iki tane geniş dolap, ikili ocak mevcut. İstenirse buzdolabı da alınabilir. Yine bir USB burada var. LED aydınlatmalar, ön cam ve yan camların da sineklikleri ve gölgelikleri mevcut.